Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben mutfağımda bölürce turşusu yapmak istiyorum. Burada benim şöyle bir bölürcelerim var. Belki böyle bölürce görmeyeniniz vardır, bilmiyorsunuzdur. Hangi bölgeden izliyorsunuz bilmiyorum ama belki hiç böyle bir bölürce görmediniz bu kadar uzunlukta. Ben bunların turşusunu yapacağım arkadaşlar. Bunları güzelce doğrayıp, ayıklayıp yıkayacağım. Ee, sonra da sıcak suda haşlayacağım. Daha sonra da e, sizlere tekrar göstereceğim arkadaşlar. Bölürcelerim ne kadar büyük. Şöyle neredeyse yirmi beş santim arkadaşlar. Göstermeden de yapamıyorum. Arkadaşlar bölürcelerimi şöyle şu şekilde doğruyorum. Şu şekilde küçük küçük. Şöyle bir iki tarafını e, çöpünü alıyorum. Şu şekilde. Şöyle iki başını atıp kılçığı varsa ayıklıyorum. Hepsinin kılçığı yok arkadaşlar. Taze olanların kılçıkları olmuyor. Ee, biraz kart olanların kılçıkları oluyor. Şu şekilde doğruyorum. Arkadaşlar bölürcelerimin hepsini de doğradım. Şöyle üzerine basar su koydum. Bol suyla bir yıkayacağım. Ve haşlamak için tencereme alacağım arkadaşlar. Şöyle. Bölürcelerimi yıkadım. Şöyle tepeleme bir e, tatlı kaşığı tuzu koyuyorum. Bölürcem biraz fazla çünkü e, daha azı e, tuz yeterli gelmez ama siz yine kendi damak tadınıza göre koyun arkadaşlar. Şimdi üzerine basar su koyup ocağıma alacağım bölürcemi.
Bölürcemi de üzerine masar su koydum ve üstüne basan şöyle bir kapak tabak kapatıyorum. Bölürcelerin bastırması için ve bölürcemi pişmeye bıraktım arkadaşlar. Arkadaşlar bölürcem de pişti. Şöyle kapağını açtım, alıyorum ve bölürcemi şöyle süzüyorum, süzgümü. Siz de elinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle süzüyorum arkadaşlar. Suyunu bir kenara alıyorum. Ve şimdi bölürceye bir miktar zeytinyağı koyuyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi yarım çay bardağından biraz eksik zeytinyağı koyuyorum. Ve burada koruklarım var arkadaşlar. Ben koruklarımın bir kısmını e, dövdüm, havanda suyunu çıkardım. Şöyle yarım bardak e, koruk suyum var. Ben koruğu sizi göstermek için, belki e, koruğu bilmeyenler vardır. Hangi yöreden izliyorsunuz bilmiyorum. Belki bu videoda ilk defa sizinle karşılaşıyoruz. Ben koruğu size şöyle bir göstermek istedim. E, o da suyuydu. Şöyle üzüme benzeyen, tadı ekşimsi olan yemeklerde kullanılan e, bir meyve. Ve benim burada bir de sarımsak sosum var arkadaşlar. Sarımsak sosunu bilmeyenler de olabilir. E, daha önce de ben sarımsak sosu hazırladım. Videolarım var. Bilmeyenler kanalıma arar. E, sarımsak sosumu videomu da bulabilirler arkadaşlar. E, ben şöyle bir kaşık yeterli olacağını düşünüyorum. Çok koymak istemiyorum. Siz çok isterseniz biraz daha fazla koyabilirsiniz arkadaşlar sarımsak sosunuzu. Şöyle bir karıştırıyorum. E, sarımsak sosu zeytinyağlı hazırlanıyor. İsterseniz zeytinyağı koymayabilirsiniz. Ve hemen bölücülerimin içerisine koyuyorum. Şekilde. Ve karıştırıyorum. Arkadaşlar çok kolay bir yemek diyeyim artık, turşu diyeyim. Bunu bu şekilde de tüketebilirsiniz. Ve isterseniz yanına kek döküp misafirinize beş çayında kekle beraber bunu ikram da edebilirsiniz. Çok güzel bir turşu oldu arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar.
Şu şekilde. Şöyle bir de ben bir servis tabağımı alayım. Sizlere göstereyim. Çok güzel bir turşu oldu. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Deneyecek olanlar şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.